Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Meto ben. Bu bölümde iPhone 15 Pro Max modelini kutusundan çıkarıp bütün özelliklerini gözden geçireceğiz. Biraz da inceleyeceğiz. Bu bölümden alakalı sorularınız varsa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Geçen iPhone 15 Plus modelini kutudan çıkarttım. O videoyu da sizler için paylaştım. İzlemediyseniz linki yorum kısmına bırakacağım. Ve iPhone 15 Pro Max modeli çok tutulan model olduğu için sizlere dedim ki birkaç gün sonra elime ulaşacak ve gelir gelmez bu telefonu sizler için açacağım. Ve sizi çok bekletmek istemiyorum. Hemen kutumuzu açalım. Kutumuzun dışına baktık mı? Telefonun şeklini görüyoruz. Yan tarafta iPhone yazılarımız var. Üst ve alt kısmında Apple logomuz var. Arka kısmında IMEI numaraları, seri numaraları yazılı ve sizi çok bekletmek istemiyorum ve hemen kutumuzu açıyoruz. Ben de heyecanlıyım ve kutumuzu açalım. Abi bu ne ya? Bu ne ya? Abi telefon muhteşem. Arkadaşlar bunu hemen söylemek istiyorum. Telefonumu elime aldığımda telefon ağır değil. Geçen yılki Pro Max modeline bakarak 19 gram daha hafif. Neden? Neden? Çünkü bu telefonun kasası artık titanyumdan. iPhone 15 Pro modellerini, Pro Max'ı ve Pro modelini, yani küçük olan modelini titanyum kasadan yaptılar. Ve elimdeki tuttuğum model natural titanyum. Renk katılması yok. Orijinal titanyum renginden. Ve arkadaşlar bunu söyleyebilirim ki, görebiliyor musunuz? Ekrana da bakıyorum aynı zamanda size güzel göstermek için. Çok muhteşem ya abi, bu ne ya? Ya kenarlar da süper. Abi kameralar böyle acayip dışarıya doğru çıkıyor ya. İnceleyeceğiz, inceleyeceğiz. Kutumuzun içinden içeriklere bakalım. İçinden daha neler çıkıyor? Tabii her zaman olduğu gibi benim için lüzumsuz artık bunlar. Kağıtları çıkıyor, yapışkanı çıkıyor ve sim kartımızı takmamız için sim pin iğnemiz var. iphone 15 Plus modelinde de söyledim ve şimdi tekrardan söylüyorum, artık iPhone 15 serisi düz modeller olsun ve Pro modeller olsun yeni bir değişikliğe uğradı ve artık USB Type-C girişimiz var. Gördüğünüz gibi şuradan USB Type-C Android telefonlarında uzun yıllar olduğu gibi var ama Apple biraz geç kaldınız ama olsun, şükür ki geldi. Şurada iki kez USB Type-C girişimiz var ama maalesef, maalesef tekrardan gördüğünüz gibi burada Şarj adaptörümüz çıkmıyor. Ne yapalım? Artık alıştık. Sıra geldi iPhone 15 Pro Max modelini incelemeye. Arkadaşlar dediğim gibi süper ya. Arkası böyle mattan gerçekten çok güzel bir hissiyat veriyor. Bayıldım ya. Şu jelatini bir çıkaralım. Ya önce dayanamayacağım, size telefonu böyle şuradan güzel şekilde göstermeye çalışacağım. Rengi gri. Size biraz slow motion gösteriyorum. İyicene göresiniz diye. Kamera modelini de göstermek istiyorum. Ya ilk görüşte aşık oldum. Bu telefonda A17 Pro işlemci var ve büyük fark grafik işlemcisinde. Oyun oynayanlar için çok iyi bir haber. Çünkü iPhone 15 Pro Max modelinde oyunlar muhteşem bir şekilde gelecek. Şöyle de göstermeye çalışacağım. Çünkü neden derseniz yan kısımları kıvrımlı ve elde kılıfsız şekilde tuttuğumuzda elde çok güzel duruyor. Yani çok yumuşak, hafif, yani kenarları kesmiyor. Telefona ön kısmına baktık mı? Ön kısmında ekran koruyucumuz yok. Maalesef yıllar boyunca ekranda ekran koruyucusu göremiyoruz ve bu modelde de ekran koruyucusu yok. Ya bu kadar para istedikten sonra bir orijinal film bir yapıştırıverin bir zahmet ya. Neyse, bu benim yorumum. Bu bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz bu konu hakkında. Ve yanlarına baktık mı? Şu yandan başlamak istiyorum. Burada güç butonumuz var. Telefonumuzu açmak için. Ama renkleri gerçekten şu titanyum acayip güzelmiş arkadaşlar ya. Alt kısmında baktık mı hoparlörlerimiz, mikrofonumuz var ve USB Type-C girişimiz var. Ve USB Type-C girişinden bir şey söylemek istiyorum. Geçen iPhone 15 Plus modelini tanıtırken sizlere bahsettim. O yüzden çok detaya girmeyeceğim. Bu USB Type-C 3 hızında, yani verilerimizi bilgisayara olsun, başka bir diskiniz varsa çok çabuk şekilde aktarıyor. Onun bir deneyimi yapmaya çalışacağım. Şimdi yan tarafına bakalım. Yan tarafında burada sim kartımızı sokmak için yuvamız var. Şurada sesimizi açmak ve kısmak için düğmelerimiz var. Ve büyük değişikliklerden biri burası. Bildiğiniz gibi iPhone 15 modelinde, düz modelinde daha bu yok. Çünkü daha evvelki modellerde iPhone kullandıysanız bilirsiniz. Şurada kaydırmalı bir tane düğmemiz vardı. Bundan sesi açıyorduk, titreşim alıyorduk. Ama burasına eylem düğmesi yapmışlar. Şu eylem düğmesinden değişik modlara ya da seçenekleriniz var. Kamerayı açabiliyorsunuz, sessize alıyorsunuz, telefon sesini açabiliyorsunuz, el fenerini ayarlayabiliyorsunuz. Ve buna daha sonra göz atacağız. Üst kısmında bir şey yok. Hemen parmak izlerine bakmak istiyorum. Parmak izlerine baktık mı? Parmak izlerini çok belli etmiyor. Ve böyle bir olay var. Birkaç gündür internet sarsılıyor. Şuralara dokandık mı bizim parmak izlerimiz, yani bıraktığımız parmak izlerimiz bu yan kısımlarını Rengini değiştiriyormuş. Ve Apple bunu onayladı. Apple web site'ında yazıyor ki ya arkadaşlar alın bir ıslak bez, ıslak bezden siliverin ve rengini yine natürel rengine getirin. Ya bu kadar para veriyoruz. Ya lütfen yani bir üründe tamam siz ürünlerinizi bayağı geç çıkarıyorsunuz, iyi çıkarmaya bakıyorsunuz ama böyle bir şey normal değil bence. Çünkü parmak izlerimiz tamam belli ediyor, etsin ama renk değiştirme neymiş? Ve al bir nemli bez, nemli bezden sil olmaz ki arkadaş. Yani yapmayın lütfen. Ve kamera modülüne bakın, muhteşem. Şöyle çevirim ve böyle görürseniz en büyük değişikliği bu lenste. Çünkü iPhone 15 Pro Max modellerinde 5 kez optik zoom var. Bunu küçük boyuttaki iPhone 15 Pro modelinde yapmamışlar. Orada büyük bir farklılık var. Dikkat edin, eğer iPhone 15 Pro sipariş ederseniz onda 5 kez optik zoom yok. Sadece iPhone Pro Max modellerinde var. iPhone 15 Pro Max modelinde kameraları sizler için deneyeceğim. O yüzden kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ve şimdi telefonumuzu hemen bir açalım, kurulumunu yapayım ve konuşmaya devam edelim. Arkadaşlar böyle bir yazı çıktı. Şimdi telefonu ayar yapmadan evvel, hesabınıza mesela akontunuza girmeden evvel güncellemeyi yapın. Çünkü güncelleme yapmazsanız telefonun ekranı donuyormuş ve kullanılmaz hale geliyormuş. Onu da bir belirteyim dedim. Şimdi ben telefona ilk olarak ayarlarımı yapıyorum ve sizlere geri dönüyorum. iPhone 15 Pro Max modeli 6.7 inç büyüklüğünde, ağırlığı 221 gram, kalınlığı 8.3 milim, genişliği 76.7 milim, uzunluğu 159.9 milim. ProMotion 120 Hz tazeleme hızına sahip. Apple'ın kendi A17 Pro işlemcisi var. RAM olarak 8 GB ve depolama alanı olarak 256, 512, 1 TB hafızayla geliyor. iPhone 15 Pro modellerinde bir özellik daha eklendi. Çoğumuz bir yerdeyken YouTube'a, Netflix'e, başka bir kanala takılıyoruz. Eğer mobil internetten takılıyorsanız izlediğiniz şeyi kalite düşüklüğü olmadan izleyip daha az internet kullanabileceksiniz. Ve bütün ayarlar yapıldı. Şu anda telefonumuza devam edelim. Arkadaşlar her zaman yaptığım gibi öncelikle ekrandan bahsetmek istiyorum. Ekrana baktığımda ekranı her bakı açısından iyi görünüyor ve renkleri çok canlı. Sanki şu hani uygulamalar var ya, şu ikonlar var ya, sanki ekrandan dışarıya doğru çıkıyor. Çok güzel. Başka bir şey de beklemem. Çünkü iPhone 15 serisinin en pahalı telefonu bu Pro model. Dışarıda telefonu kullandığınızda 2000 nits yüksekliğinde ulaşıyor. Şu eylem butonuna bakalım. Size dediğim gibi şuradaki büyük bir değişikliğe uğradı. Ayarlara gittik mi? Eylem düğmesini tıkladık mı? Gördüğünüz gibi buradan değişik moda alabiliyoruz. Mesela bu şu anda sessiz modda.
Odaklamada, kamerada, el feneri, sesli not, büyüteç, kestirmeleri ekleyebiliyoruz. Ben diyelim ki size göstermek için el fenerini bırakmak istiyorum. Şöyle el fenerini bırakıyorum. Ayarlara gidiyorum ve şu anda buraya basılı tuttuğumda el feneri açılıyor. Büyük ihtimal ben kişisel olarak bunu kamerada bırakacağım. Buradan kameraya aldığınızda seçebiliyorsunuz. Fotoğraf, selfie, video, portre ya da portre selfie diye özelliğini alabiliyorsunuz. Bu portre selfie özelliğini az sonra size anlatacağım. Şu anda diyelim ki videoya tıklıyorum ve kapatıyorum. Şu anda bastığımda gördüğünüz gibi video moduna atladı. Neden o eylem butonunu sesliye almayacağım? Çünkü böyle aşağı kaydırdığımızda şuradan, buradan sessize ve sesliye alabiliyoruz. O yüzden arkadaşlar bu yan eylem butonunu ben kamera özelliği için kullanacağım. Lansmanda telefonun kameraları çok konuşuldu. Çünkü diyorlar ki iPhone 15 Pro Max modelinin içinde 7 tane lens var. Ama dikkat edin, bunu da söylemek istiyorum. 48 megapiksellik ana kamerada 5 kez optik zoom var. Bu sadece Max modelinde bulunuyor. Düz modelini alırsanız, yani iPhone 15 Pro modelini alırsanız 5 kez optik zoom yok. Orada sipariş ederken hataya düşmeyin. Sadece Max modelinde var. Ve diğer özellik bu. Fotoğraf çekerken buraya tıkladığımızda hemen 28 milim lense gidiyor, 35 milim lense gidiyor, 24 milim lense gidiyor. Makro fotoğraf çekmek istediğinizde lensi otomatik olarak değişiyor ve 5 kez optik zoom'a tıkladığımızda kalitesi şu anda çok güzel gösteriyor. Ve bu yıl Apple telefonlardan çok güzel bir özellik getirdi. Bu hem düz modellerinde olsun, yani Pro model olmayanlarda olsun ve Pro modelde olsun. Telefon çektiğimizde sonradan o derinlik efektini ayarlayabiliyoruz. Şimdi size bir örnek vereceğim. iPhone 15 Plus modelini kutudan çıkarttığımda bunu gösterdim ve şu anda Pro modelde de göstermek istiyorum. Portre moduna almadan fotoğrafımızı düz şeklinde çekiyoruz. F işareti çıktı. Fotoğrafımı çekiyorum. Sonra fotoğrafa gidip şu fotoğrafı düzenliyoruz ve buradan F portre moduna tıklıyoruz. Şu anda fotoğrafımı normal şekilde çektiğim gibi ama derinlik efekti eklemek istiyorum. Şöyle şunu değiştiriyorum, diyaframasını değiştiriyorum ve gördüğünüz gibi ön tarafı net, arka tarafı bulanık ve bunu tekrardan değiştirebiliyorum. Şu anda ön tarafı bulanık, şöyle daha net şekilde göstereyim. Arka tarafı net. Bu özelliği çok sevdim. Videoyu HD 4K olarak çekebiliyoruz. 30 FPS, 60 FPS ve 4K'da 30 FPS, 60 FPS, 24 FPS'de çekim yapabiliyoruz. Selfie kamerayı kullandığımızda ön kamerayla 4K 30 FPS'de çekebiliyoruz. 60 FPS'de çekebiliyoruz ve 24'te. Aynı şekilde HD 30 ve 60 şekilde çekebiliyoruz kamerayı. Bu yıl iPhone 15 Pro modellerine A17 Pro işlemcisi koydular. Pro ismini verdiler çünkü o kadar çok büyük değişiklikler var. iPhone 15 Pro modellerinde dediğim gibi USB Type-C var ama 3 hızında USB ve USB Type-C demişken ben hard diskime telefonuma bağlayacağım. Bir videoyu veya fotoğrafı hard diskimden telefonuma geçireceğim. Tam tersini de yapacağım ve bakalım ne hızında yapıyor. Evet, şu anda hissediyorum. Aldı. Dosyaya gidiyorum. Aile videolarına gidiyorum. Bir video oynatayım. 1.32 GB'lık videoyu hangi şekilde oynatacak? Hemen tıkladığımda oynattı ve bu videoyu şu anda telefonuma aktaracağım. 1.32 GB'lık videomu telefona aktaracağım. Videoyu kaydet'e tıkladım ve şu anda buradan çıkıyoruz. Albümümüze gidelim. Ve bakalım ne kadar hızla buraya videomuz gelecek. Ve gördüğünüz gibi 16 dakikalık video hemen bile çok beklemeden bir dakikanın içinde bile aktarıldı. Ve aynı şekilde buradaki videoyu buraya aynı hızda aktarabiliyorum. Bu dosyayı kısa zamanda telefona aktarması çok güzel bir şey. Çünkü Pro modellerinde profesyonel olarak kamera çekerseniz çektiğiniz an bilgilerinizi aynı zamanda diske aktarabiliyorsunuz. Kutu açılım videolarımda her zaman yaptığım gibi ses kalitesine dikkat ediyoruz ve her bakış açısından ekran görünüyor mu diye ona da dikkat edeceğiz. Şu anda YouTube'dan bir film açacağım, fragman açacağım ve o fragmanı hep beraber bir bakalım, sesi dinleyelim nasıl yansıtılıyor.
Spider's ability to hypnotize females.
Stop, come on.
Yes, my spider lord.
Can we just like stay up here all day? It is so crazy down there.
That's right, folks. Spider-Man is in fact Peter Parker.
Listen, I did not kill Mysterio. The drones did.
The drones that are yours.
Does any part of you feel relieved about all this?
What do you mean?
Now that everybody knows you don't really have to hide or lie to people.
For the record, I never wanted to lie to you. And how do you tell someone that you're Spider-Man? Now everybody knows. But this isn't about me. This is hurting a lot of people. I've just been thinking about how to fix all of this.
So, Peter, to what do I owe the pleasure?
I'm sorry to bother you, sir.
Please, we saved half the universe together. I think we're beyond you calling me sir.
Okay, Steven.
That feels weird, but I'll allow it.
When Mysterio revealed my identity, oh my God, Ned, he's my best friend.
Now,
My animation really stop talking. What just happened?
we tampered with the stability of space-time. The multiverse is a concept about which we know frighteningly little. The problem is you trying to live two different lives. The longer you do it, the more dangerous it becomes. Be careful what you wish for, partner.
No air, space.
Captain Marvel. The Annihilator. You took everything from me. And now I'm returning the favor.
What is happening to me?
She's entangled our light-based powers, so we switch places whenever we use them. Strong theory. You can absorb light. I can see it. And Kamala.
Who's Kamala?
Hi. She can turn light into physical matter, <laughs> which I have never heard of.
I could totally show you. No!
Oh. Arkadaşlar gerçekten bak. Oo. Ya böyle bir şey olur mu ya? Kalitesi bomba. Gerçekten bomba bak. Kutu tanıtımlarımı izlediyseniz başka cihazlarda da öyle söylemiştim. Ama var ya burada bomba ya. Ekran süper. Ses muhteşem. Bir an var ya gerçekten ister inanın ister inanmayın bak abartmıyorum. O sesi var ya kulağımın içinde hissettim yani. O titreyişimi hissettim. O kadar güzel, o kadar iyi yapmışlar ya. Bak ses kalitesi, ekran kalitesi diyecek yok.
Devam edelim. Şimdi telefonumuzun hızına bakacağız. A17 Pro işlemciden tabi ne bekliyoruz? Performans, performans, performans. Şu anda internete takılacağım. Hem bakacağım bağlanma hızına hem akışına ve bakalım nasıl bir performans bize iPhone 15 Pro Max veriyor. Zaten dosyalar bir açacağım. Şöyle dosyaları açtım mı, saat açtım mı? Burada zaten bize kendi belli ediyor. Ekran akıcı, güzel. Hemen açıp kapatıyor. O da güzel. Hemen birkaç tane web site bağlanalım. Fiyatları bir göz atalım gelmişken. iPhone 15 Pro Max modeli 76.999 TL'den başlıyor. 4 tane renkle satılıyor. Natural Titanium, mavi, beyaz ve siyah olarak. 256 GB hafızası 76.999 TL. Diğeri 512 GB 84.999 TL ve en pahalı hafızaya giderseniz 1 TB'a gittiğinizde 92.999 TL. Fiyatlar bayağı bir yüksek. O yüzden de alırken yine de dikkat edin. iPhone 15 Pro ve iPhone 15 Pro Max modelinde kameralarda bir değişiklik var. Ona dikkat edin. Arkadaşlar yorum kısmına yazın. Eğer Apple Watch'ın izlemesine, kutu açılımını bakmak isterseniz bana bildirin. Ona göre ben de sizlere özel bir video hazırlarım. Telefonun kamera kalitesini incelerken Samsung Galaxy S23 Ultra ile birlikte kıyaslayacağım ve bakalım arasındaki fark var mı yok mu diye. O yüzden kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın ve kameralarda hangi özellikleri görmek istediğinizde yorum kısmına yazabilirsiniz. Telefonumuz bayağı akıcı, güzel. Tıkladığım an hemen sayfayı açıyor ve büyüttüğüm zaman, küçülttüğüm zaman hiçbir takılma yok. Yani bu işlemciden de başka bir şey bekleyemeyiz, diyemeyiz. Başka uygulamalar bile açık. İşlemci hakkını veriyor.
Dynamic Ada'dan bahsetmedim çünkü ilerideki videolarda Dynamic Ada'yı size daha detaylı şekilde anlatacağım. Ama şu anda bir göstereyim. Saate gidip saatten bir sayaça gidiyoruz. Sayaçları ayarlıyoruz. Ayarladıktan sonra ekranı kapattığımızda şurada Dynamic Ada'da sayacı görüyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle veya basılı tuttuğumuzda hemen onu daha büyük şekilde görebiliyoruz. Ve telefon görüşmesi geldi mi telefon görüşmesini buradan açıp kapatabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklayarak bana bildirebilirsiniz. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Çünkü böyle içerikli videolar paylaşmaya devam edeceğim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.